Türkiye'nin önde gelen kamu iş ilanları haber sitesi kamupersonelialım.com'dan herkese merhabalar. Kamupersonelialım.com satışa çıkarıldı. Bu siteyi size birazcık tanıtmak istiyorum. Kategorilerimizde kamu personeli alımı, İŞKUR ilanları, memur alımı ve güncel haberler mevcut. Hemen kamu personeli alıma bakalım. Güncel kamu personel alımları ilanlarını bulabilirsiniz burada. Çıkan ilanlar güncel olarak girilmekte. İŞKUR ilanları. Burada da İşkur'un kamu iş ilanlarını bulabilirsiniz. Güncel ilanlar yine girilmekte. Gecikmeden hemen. Memur alımlarında da 4A memur alımları, 4B memur alımlarını burada bulabilirsiniz. Kamu personeli alıma hem kamu iş ilanları, kamu işçi ilanları, İŞKUR kamu iş ilanları, memur alımları, 4A, 4B ilanları girilmekte. 3 senedir kesintisiz olarak her gün ortalama 10 haber girişi yapılmış durumda. Türkiye birinciliği de olan kamu personeli alım.com satışa çıkarıldı. İlgilenenler için telefon numarasını görebiliyorsunuz ve açıklamalara da bırakıyorum telefon numarasını. Bu kazançlı fırsatı değerlendirecek olanlara şimdiden hayırlı olsun diyorum.